Şöyle cacığımı da yaptım arkadaşlar. Pilavım da pişti. Altını söndürdüm pilavımın. Selamun aleyküm bacıcanlar. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Benim güzel takipçilerim, ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah hepiniz iyisinizdir, hoşsunuzdur canlar. Allah'ım hepinizin hanesine birlik, düzen, sağlık, sıhhat versin inşallah bacıcanlarım. Allah'ım hiç kimseye çaresiz dert verip de derman aratmasın ya Rabbim. Çoluğumuza, çocuğumuza huzur, birlik versin inşallah. Kurban olduğum Allah'ım. Ben de bugün şöyle bir ne pişirsem ne pişirsem. Ondan sonra bir şey yapayım dedim. Et sote. Bir de şöyle bulgur pilavı yapayım dedim. İnsan şaşıyor inanın ki her gün her gün her gün ne pişireceğini. Her gün kalkıyor bugün ne pişireceğiz? Ne yenecek ne pişecek? Vallahi şaşıyoruz her gün her gün ne pişireceğimiz. Vallahi ciğerim bir yanıyor bir yanıyor. Ciğerim ateş düşmüş gibi. Bugün dışarıda işlerim vardı. Bunları yapmaya gittik mecburen. Ondan sonra gelene kadar öldük, öldük, yandık, piştik. Yürüyerek gitsek nasıl ederdik bilmiyorum canlar. Vallahi öldük, yandık. Öldük, yandık. Şöyle bulgurumu güzelce bir kavurayım. Canlarım. Bu tuzun da hiç şey yok. Etkisi yok. Artık hiç tuzu yok canlar.
Tavuğumu şöylece kavuruyorum. Dedim ya hiç tuzu yok diye. Tavuğumu şöyle güzelce kavruldu canlar.
Ne yemek yapıyorsun?
Et sote.
Et de mi koyacaksın içine?
Yok, tavuk sote. Pardon. Acılıca tavuk sote. Şöyle iki tane soğan doğradım. Birazcık büyük doğrandım ben. Böyle bu, bu tür yemeklerin içine. Şöyle acı biber doğruyorum bolca da. Acılıca bir yemek olsun.
Herhalde yeter bu acılar. Şöyle güzelce acılıca şöyle güzelce kavurdum canlar. Kavrulsun. Domateslerimin kabuklarını soydum. Şöyle sizlerle beraber domatesimi doğrayayım. Ben hiç sevmem kabuklu, kabuklu domatesi. Piştiği zaman çıkar hep kabukları. Hiç hoşlaşmam. Öyle şey işine. Kabuklu mabuklu domatesten hiç hoşlaşmam. Kendi kahvaltıda yerken bile, salata yaparken bile soyarım ben kabuklarını arkadaşlar. Sevmiyorum öyle. Kabuklu mabuklu domates. Domatesimizi de doğradık arkadaşlar. Daha domatesimiz çıkmadı. Tek tük çıkıyor daha. O kadar biberin içinden biber toplayıp getirmedim. Dolma bibere kaldık canlar.
Bu da bahçenin biberi de. Neyse bu gittiğinde Allah izin verirse toplarım. İnşallah. Etimle birlikte soğanım da güzelce kavruldu. Etiniz ne kadar güzel kavrulursa, soğanınız ne kadar güzel kavrulursa yemeğiniz o kadar güzel olur arkadaşlar. Bunu unutmayın. Şöyle bir diş de sarımsak koydum. Domatesini ekleyebiliriz artık. Tuzumuzu da attık. Kapağımızı şöyle kapatalım. Birazdan görüşelim canlar. Bakalım bakalım nasıl olmuş sotemiz. Hadi bir karıştıralım. Aman anam kapağı çıkartmışsınız oğlum. Karabiberim de bitmiş. Karabiber alıp koyayım ben buna.
Şöyle karabiberimi koydum. Toz biberimi de koydum. Şöyle karabiberimi koydum. Toz biberimi de koydum. Güzelce bir karıştırdım. Bir beş dakikası kaldı. Pilavım da pişmiş. Salatalığımı doğradım arkadaşlar. Bunu niye açamadım canlar? Yoğurdumu da açtım. Yeni aldım yoğurdumu. Şöyle. Bunun yanına bir cacık yaptım. Güzelce karıştırdım. Ne yaptım ben tuzumu? Canlar. Şöyle tuzumu da attım. Şöyle buz gibi suyumu da koyuyorum. Güzel bir cacık oldu canlar. Bahçemin salatalığı. İki salatalık doğradım. Bir tane de acur doğradım. Dışına da biraz döktüm ama olsun bakayım canlar. Yoruldum çünkü. Yorulunca dökerim ben iş yaparken arkadaşlar. Elimde değil. Şöyle cacığımı yaptım. Pilavım pişti. Altını söndürdüm. Bakalım et sotemiz ne durumda. Et sotemiz de çok güzel pişmiş. Suyu özleşmiş. Tam kıvamında.
Bizlere afiyet olsun arkadaşlar. Bizlere afiyet olsun. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın, dostça kalın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Cacığım hazır yemeğe. Canlar, şöyle cacığımı yaptım. Şöyle bulgur pilavımı yaptım tane tane. Şöyle et sotem de pişti. Hazır yemeğe. Bizlere afiyet olsun.